Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğa burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olur sevgili boğalar. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişiye dair çok özel bir tarot açılımı hazırladım sevgili dostlar. Bu kişi şu an ne hissediyor? Hangi hisler içerisinde? Buna bakacağız. Öte yandan da sana karşı gerçek duyguları nedir? Bunu soracağız sevgili dostlar tarot destemize. Niyetimi senin en yüksek hayrına olacak şekilde alıyorum. Kartlar ne diyorsa dürüstçe anlatacağım sevgili boğalar. Evet efendim, hazırsanız aklınızdaki kişinin gerçek hislerinden başlayalım. Tam da şu anda an itibariyle hangi hisler içerisinde buna bir bakalım sevgili değerli boğa burçları. Hadi bakalım. Sizler de o güzel enerjinizi gönderin. Açılımımıza başlayalım. Elbette ki abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle efendim. Hadi bakalım, bismillah, aklınızdaki kişinin gerçek hislerine bakıyoruz sevgili dostlar. Evet, hadi bakalım, ilk önce kartlarımızı açalım. Ondan sonra da detaylandıralım efendim. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz efendim. Hadi bakalım. Bir kart daha alalım. Evet. Şimdi şu anki, tam da şu andaki enerjileri, e, hisleri sevgili dostlar. Beklemek arkadaşlar. Bakın bu kişi, aslında bu kişi birini bekliyor diyebilirim size şu anda. Sembolde de gördüğünüz gibi e, çok fazla bekleme enerjisinde ve acı çekiyor arkadaşlar. Bakın acı çektiğini söyledi bu kişi. E, fakat buna rağmen e, bencillik de çalıştırıyor bu kişi. E, biraz egolu olabilir arkadaşlar bu kişi. E, lütfen durumunuza göre alın, aklınızdaki kişiye göre alın ama bu kişi biraz kibirli olabilir, egosu yüksek olabilir. Yani e, gerçek hislerini belli etmeyen bir kişi bu kişi. Acı çekiyor ama acısını belli etmiyor. Birini bekliyor ama beklediğini belli etmiyor. Belki de bu kişiyi sizler işte sosyal medyada ya da ortak arkadaşınız varsa e, bu kişiyi çok güzel duyuyor olabilirsiniz, çok güzel görüyor olabilirsiniz. Yani işte neşe içinde, enerji içinde görüyor olabilirsiniz ama aslında gerçeklerin öyle olmadığını söyledi bize kartlar efendim, gerçek hislerinde. Öte yandan Bir şeylerle ilgili şu anda kaos yaşıyor arkadaşlar. Özlem duygusu içerisinde. Bakın burada bir kişiyi çok fazla özlüyor. Bu kişi aynı zamanda beklediği kişiyi özlüyor arkadaşlar. Beklediği kişiyi çok fazla özlüyor. Semboldeki resimde de gördüğünüz gibi sürekli onu anımsıyor, onu düşünüyor, onunla mutlu olduğu günleri çok fazla özlediğini söyledi. Şu anda bir kaosun içerisinde bu kişi e, çevresiyle alakalı tartışmalar yaşıyor olabilir ya da kendisiyle kendi duygularını bastırmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. E, çok fazla duygularını bastırmaya çalışan bir kişi olabilir. Bunun için çabalıyor. Duygularını göstermemek için. Çünkü ne vardı burada? E, belli etmeyen bir kişi var efendim burada karşımızda bizim. Ee, öte yandan bu kişiyi beklediği kişinin tamamıyla kadersel olduğunu, asla tesadüf olmadığını, kadersel olarak karşısına çıktığını, bir şeyler yaşadıysanız da ne yaşandıysa kadersel olarak yaşandığından bahsediyor bu kişi bize. Ve inanılmaz bakın tutku da çalıştırıyor. Hem özlüyor hem tutku çalıştırıyor. Cinsel anlamda da çok fazla arzu ve istek içerisinde bu kişi. Hisler bu yönde geldi. Ee, öte yandan burada bir düşmanlık kartını da verdi bize sevgili dostlar. Şu anda bu kişi düşmanlıklara maruz kalıyor olabilir. Bakın ee, çevresiyle alakalı zaten bir kaosu da vermişti bize. Çok fazla düşmanlık içerisinde kalıyor olabilir. E, yaşattıklarını yaşıyor olabilir. Zamanında kendisi bunu yaptıysa eğer size şu anda aynı şeylere maruz kalmış olabilir bu kişi. E, gerçek hisleri de bunları söyledi bize sevgili değerli boğalar. Evet efendim, hisler bu yönde geldi. E, bu aklınızdaki kişinin. Peki şimdi e, tarot destemize soralım sevgili dostlar. Size karşı gerçek hisleri, gerçek duyguları tam da şu anda an itibariyle ne durumda, buna bakalım sevgili dostlar. Evet, kart kendini attı, aldık, kabul ettik. Tam da şu anda gerçek hisleri, gerçek duyguları nedir? Bu aklınızdaki kişi size karşı. Bunun büyücü kartıyla geldi. Detaylandıracağız efendim. Kartlarımızı alalım. Size karşı gerçek duyguları nedir? Buna bakıyoruz. Tam da şu anda an itibariyle. Şu kart gelmek istedi. Bakın, gelmek isteyen kart adalet kartı geldi. Görüyor musunuz arkadaşlar? De- detaylandıracağız. Devam ediyorum. Kartlarımı aldım.
Evet. Şimdi bu kişi sizi bir kere çok çok fazla yetenekli olduğunuzu söyledi. Aynı zamanda spiritüel alanlara, alanlara da yönelmiş olabilirsiniz. Hisleriniz çok kuvvetli olabilir. İşte bizim gibi astrologla ilgileniyor olabilirsiniz. Tarotla keza ilgili olabilirsiniz. Bundan da bahsediyor olabilir. Ama gerçekten onun için bir mucize olduğunuzu söylüyor. Gerçek duyguları bu. Bunu size söylemese de, bunu size hissettirmese de kendi duygusu bu yönde. Onun için siz onun hayatında bir mucizeymişsiniz. Hiç yaşamadığı şeyleri bu kişiye yaşatmışsınız bir kere. Ee, öte yandan size çok fazla acı çektirmiş bu kişi. Vicdan azabı duyuyor, huzursuz. Onu da söylemek istiyorum. Ee, burada Ee, sizin böyle e, hayallerinizin olduğunu, belki birlikte hayal kuruyordunuz. E, bu kişiyle alakalı hayallerinizin olduğunu, e, hedeflerinizin olduğunu, belki bu kişinin hayatına hızlıca girmiş olabilirsiniz. Hiç beklemediği bir anda girmiş olabilirsiniz. Bundan da bahsediyor olabilir. Ee, öte yandan bu kişiden haber bekliyor olabilirsiniz. Bu kişi sizinle iletişime geçmek de istiyor olabilir. Kolektif bir açılım olduğu için bütün senaryoları söylüyorum arkadaşlar. Lütfen durumunuza göre alın. Kolektif açılım olduğunu da unutmayalım efendim. Ee, devam ediyorum. Öte yandan e, bu kişi size, e, sizin ona küs olduğunuzu, arkanızı döndüğünüzü, bir konu hakkında e, geri çekildiğinizden bahsediyor. E, bu kişiyle e, ciddi bir yola girmiş olabilirsiniz ya da ciddi bir yolda e, ilerlemiş olabilirsiniz. Çok e, geçmişte belki uzun zamandır bu kişiyle bir ilişkiniz vardı. Ee, sevgili dostlar, e, uzun zamandır ilişkiniz olmasa bile ciddi adımlarla başlamış olabilir. Ee, dediğim gibi durumunuza göre alın. Ama e, çok tutkuluymuşsunuz gerçekten. Çok tutkulu bir insan olduğunuzu söylüyor. Öte yandan şunu da geçmek istemiyorum. Organize işlerde ya da kendi işinizin olduğunu, e, organize işlerde çok iyi olduğunuzu, istediğiniz zaman istediğiniz şeyleri yapabilecek güce de sahip olduğunuzu da belirtiyor burada. Bu kişi çok tutkulu olduğunuzu, tutkulu e, başlangıçlar yapmak istediğinizi söylüyor. Belki de bu ilişkide de siz çok tutkuluydunuz. Tutkulu bir şekilde adım attınız belki de. E, ama gel gelelim ki burada adalet kartı geldi.
E, bu kişi şu anda sizinle ilgili gerçek duyguları bu ama geçmişte belki de bunu size söylemedi. Size çok büyük haksızlık yapmış olabilir, hakkınızı vermemiş olabilir, bundan bahsediyor bu kişi. Evet, şu anda anlıyorum. Şu anda fark ediyorum. Yaşadıklarımdan dolayı, bakın hislerine baktığımızda size yaşattıklarını yaşıyor olabilir demiştim. Ee, ondan bahsediyor. Şu anda yaşadıkları e, sizin gerçeğinizi, gerçek e, duygularını açığa çıkmasına neden olmuş. Size yaptıklarını fark etmesine neden olmuş sevgili dostlar. Evet, ben ona hakkını veremedim bu ilişkide diyor sevgili boğalar. Öte yandan şu anda sizin tamamıyla e, bu kişiye sahip çıktığınızı, e, duygularınızı belli ettiğinizi, gerçekten sevginizi, şefkatinizi bu kişiye belli ettiğinizi söylüyor. E, asla sevginizi, şefkatinizi, ilginizi bu kişiden esirgememişsiniz. Belki yeri geldi fazla fazla vermiş olabilirsiniz sevgili dostlar. E, ama sizi hayal kırıklığına uğratmış bu kişi. Bunun da farkında. Ama yeni farkına varmış olabilir tabii ki. Şu anda farkına varmış olabilir sevgili dostlar. Bundan öncesinde farkına varmamış olabilir. Ama ben onu hayal kırıklığına uğrattım diyor sevgili dostlar. Şu anda sizinle ilgili gerçek duyguları bu yönde geldi. Evet efendim, açılım bu yöndeydi. Şimdi e, aşk e, destemden e, bu aşk bu aşkla alakalı aklınızdaki kişiyle ilgili mesaj almak istiyorum. Bakalım kartların mesajı ne yönde olacak? Siz değerli dostlarım için şu açıldığı için alıyorum. Diğerleri çok fazla attı sevgili dostlar. Şimdi açılan kartımıza baktığımızda ihtiyaçlar dedi. İhtiyaçlarınızı açıkça belirtin. Çatışmadan korkmayın. Övgülerinizi olduğu gibi şikayetlerinizi de açıkça ifade edin. Partnerinizin sözel olmayan ifadelerine bakın diyor efendim. Yani siz bu ilişkide eğer ki diyorsanız Zübeyde Hanım, evet benim söylemek istediğim çok şey var, ben her şeyi içime attım, kaybedeceğim diye ya da kırılacak diye söylemedim diyorsanız bu kart tam da sizin için efendim. Çünkü artık e, kavgaysa kavga, kırılacaksa kırılacak. Yani içinizdekileri tutmamanız gerektiğini söylüyor. E, artık bu kişiye içinizdekileri anlatmanız gerektiğini söyledi sevgili dostlar. Bir araya geldiğinizde bunları rahatça ifade etmeniz gerekiyor. Eğer bir adım atacaksanız da bunları belirttikten sonra atmanız gerektiğini söyledi. Ona göre karar vermeniz gerektiğini söylüyor kartın mesajı efendim.
Bir kart daha alalım sevgili kolektifime, ilahi rehberlik dedi. Şimdi kalbinizi açma zamanı. İlişkinizde ilahi rehberliği kabul etmeye açık olun. Aldığınız rehberliğe karşı net ve açık bir tutum sürdürdükçe bağlantınız gelişecek dedi. Evet efendim, bu aklınızdaki kişiye kalbinizle de alakalı e, rehberliği kabul etmek istiyorsanız net olmak zorundasınız. Hem kendinize net olmalısınız, e, hem de karşı tarafa net olmak zorundasınız. Bu bağlantı bu şekilde ilerleyebilir dedi. İlahi rehberlik bu şekilde söylüyor sevgili dostlar sizin için efendim. Evet efendim, mesajlar da bu yönde geldi sevgili değerli boğa burçlarım. Ee, uyumlanmak istiyorsanız abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak sevgili dostlar. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili değerli dostlarım.